Lahananın birleşiminde binden fazla vitaminler, mineraller, enzimler var. Çok güzel bir bitki ama bizi ilgilendiren iki şey. Bir, metilmetilyonun sulfonyum bromid isimli çok hassas bir amino asit. Bu amino asit Helicobacter pylori isimli akıllı bakteriyi, akıllı bakteriyi, gastrit, ülser, reflü, on iki parmak bağırsağı iltihaplanması, duodenit veya ince bağırsak iltihaplanmasına kadar giden birçok rahatsızlığı tetikleyen mikrop tedavi edilmezse mide kanserine, on iki parmak bağırsağı kanserine, ince bağırsak kanserine kadar gider. Yani çok çok tehlikeli. Neden tehlikeli? Bunu tehlikeli yapan şey, mide çok sert bir asit salgılar. Hidroklorik asit. Mide, as, mide hücresi dahi dayanmaz. Midenin salgılamış olduğu aside mide kendisi bile dayanmaz. Bu nedenle insan vücudunda en hızlı ve en çabuk değişen hücre, yenilenen hücre mide hücresi. Dört günde bir mide hücresi anca dayanır. Dört gün anca dayanır. Dört günde bir mide hücreleri yenilenir. O kadar hızlı ölür. Çünkü asit, hidroklorik asit sert bir asit. Bu aside karşı bakteri kendini korumak için bir kılıf, sabun küpü gibi köpük üretiyor ve mide mukozasının altına geçtikten sonra köpüğü atıyor. Tahribata başlıyor. Tedavi edilmese gastrit, yani gastrit demek mide mukozası enfeksiyonu demek. Ülser mide yarası, tedavi edilmezse mide kanseri. O da tedavi edilmezse mideyi alırlar. Bitti gitti. Orayı direkt bağırsağa bağlarlar. Çok çok kötü bir şey. Almanlar bununla ilgili bir çalışma yapmışlar. Ulkus faktör diye bir buluş yaptılar. Ulkus faktör. Yani ülseri iyileştiren bir vitamin bulduk dediler. Yapılan çalışmalarda ulkus faktör diye bir şey olmadı ortaya çıktı. Sonra U vitamini bulduk dediler. Ülseri iyileştiren yapılan çalışmalarda böyle bir vitamini olmadı ortaya çıktı. En sonunda baktılar ki bu metil metilyonun sulfonyum bromid isimli bir amino asit. Bu amino asit Helicobacter pylori'yi en kısa, en güzel, en kestirmeden yok eden, öldüren en etkili madde.
İşte bazıları diyor ya, televizyona çıkıyor. Profesör Doktor X falan filan. Lahanayı şöyle haşla, böyle kaynat falan. Bu lahanayı bu lahanayı haşlattığın zaman, kaynattığın zaman metil metilyonun sulfonyum bromid sıfır. Etkisi sıfır. Hiçbir etki yapmaz. Haşladığın zaman bazıları zayıflamak için kullanıyor. Zayıflamak için de kullanılır. Birleşimdeki ikinci önemli madde bakteri. Her insanın bağırsağında iki kilo ağırlığında yüz katrilyon bakteri olur. Bu bakterinin yüzde doksan sekizi aslında nedir? Faydalı bakteridir. Lactobacillus ve bifidobakteriler ağırlıklı bağırsaktaki bakterilerin. Şimdi kişi midesindeki gastrit, ülser, reflü için Helipak, Trio gibi çok ağır kimyasallar kullanırsa ne olur? Bağırsaktaki faydalı bakteri yok oldu. Yerine zararlı bakteri ve kandida yerleşir. Bunlar ne yapar? Zehir üretir. Zehir mesela metan gazı üretir. Metan gazı. Metan gazını nasıl üretiyor? Şimdi yoğurt, süt, peynir gibi süt ürünleri, yoğurt, süt şekeri içerir. Buna laktoz denir. Laktoz. Süt şekeri glikoz ve galaktozdan oluşur. İki şekerden oluşur. Dizakarit. Laktoz. Süt şekeri. Süt şekerini bağırsaktaki faydalı bakteriler laktozu laktik aside dönüştürür. Böylece bağırsaklardan emilir, değerlendirilir, kullanılır. Birçok faydası var. Fakat bağırsakta faydalı bakteri yok olursa ne olur? Lactobacillus ve bifidobakterilere ilaç kullanmaktan dolayı yok olursa ne olur? Yoğurttaki süt şekeri yani laktoz, bağırsakta bir de yani laktaz enzimi var, üret, salgılar. Laktaz enzimi veya Lactobacillus bakterisi. İkisi de süt şekerinin laktazı laktik asite dönüştürür. Faydalı bakteri yoksa ve laktaz enzimi yeterince ince bağırsak salgılayamıyorsa nereye gider?
Bu yoğurt, peynir ve sütteki şeker, süt şekeri kalın bağırsağa geçerse işlenmeden kalın bağırsakta kandida ve zararlı bakteriler ne yaparlar? İşte süt şekerini yani laktozu parçalayarak, bölerek ikiye ayırmazlar. Ee, laktik aside veya glikoza veya lak-, laktata dönüştürmezler. Neye dönüştürürler? Metan gazına. Metan gazı. Metan gazı bataklık gazı, tehlikeli madde. Çok çok tehlikeli. Hani Hindistan'da ne yapıyorlar? İneklerin defacetini, idrarını, pisliğini biriktiriyorlar böyle çukurlarda. Üstünü kapatıyorlar. Orada meydana gelen metan gazını mutfakta doğal gaz olarak kullanıyorlar. <laughs> Yani boşa gitmiyor. O şekilde ineklerin defacetinden, pisliğinden gaz üretebilirsin. Güzeldir. <laughs> Enerji tasarrufu. Ama bağırsaklarda oluşan gaz bağırsakları yakar, kavurur, haşlar. İşte o çok tehlikeli. Metan gazı. Metan gazı bağırsakları delerse ne olur? Geçirgen bağırsak sendromu, sızıntılı bağırsak sendromu, sızdıran bağırsak sendromu veya İngilizce leaky gut denir. Almancası durchlässige Darmwand. Bağırsak geçirgen hale gelir. Yani elek gibi olur. Vitaminler, mineraller, enzim yanında zehirler de kana karışır. Her şey karaciğere gelir. Karaciğer mutfak gibi kan üretecek. Zehir gelmiş. Zehiri ne yapar? Arıtamaz zamanla. Zehir nereye giderse orada sorun çıkar. Beyne giderse beyin serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin vesaire bir sürü hormon salgılayacak ama zehir var. Beyni zehirler. Kişide psikolojik sorunlar başlar vesaire vesaire. İşte Gökçek olarak ne yaptık? Atom bombası ürettik. <laughs> Neye karşı? Kandidaya karşı. Neye karşı? Zararlı bakterilere karşı atom bombası. Lahana mix. Lahana mix, lahana suyu ve on dokuz çeşit bitki içerir. Lahana suyu on dokuz çeşit bitki içerir. Lahana suyunun birleşimindeki metilmetilyonun sulfonyum bromid zararlı bakteriyi Helicobacter pylori yok eden metilmetilyon sulfonyum bromid isimli bir amino asit içerir. Zararsız hale getirir. İki, faydalı bakteri içerir. Probiyotik, eczaneden aldığınız probiyotiklerden kat ve kat fazla ve aktif, pasif değil.
Bağırsaktaki faydalı bakteri oranı artar. Ama ben evde yapacağım diyor vatandaş. Buyur yap. Ben evde lahanayı sıkarım, suyunu içerim diyor. Lahanayı, suyunu, lahanayı sıkıp suyunu içersin de lahanayı çok tüketirsen ay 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 bu da maşallah. Lahanayı sıkıp suyunu içersen tiroid zamanla çok kullanırsan lahana arada sırada tüketilebilir. Çok kullanırsan tiroid bezine iyot akışını engeller. Böylece tiroid bezi ne olur? Tiyosiyanat içerir. Hormon salgılayamaz. Tiroid eksikliği, tiroksin T üç T dört eksikliği ortaya çıkarsa metabolizma yavaşlar. Kalp atışı, nabız yavaşlar. Üşür. Enerjisi tükenir. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin olur. Kilo alır, kilo veremez. Metabolizma yavaşlar. Hormonlar azaldıkça sorunlar başlar. Düşünmesi bile yavaşlar. Ha, onun için de çözüm bulduk. Sorun yok. Orme iyot ürettik. Orme iyot. Neyse arkada kalmış. Onu da çözdük. Ama gerek yok yani durup dururken ben evde lahana suyu yaparım, içerim dersen fazla tüketilmez lahana suyu. Dikkat etmek lazım. Yani onu demek istiyorum. Biz bunun için on dokuz çeşit bitki süs olsun diye koymadık yani. Gökçek on dokuz bitki koymuş. Önemli değil. Öyle değil işte. Bu tiroid bezinin iyot akışını engelleyen tiyosiyanatı zararsız hale getirdik.